Abi köye ejderha geliyor, ejderha.
Ulan önce bir elektrik su neyin geleydi?
Abi öyle değil, yaratık olan ejderha geliyor.
Ejderha. Öyle mi? Çabuk savaş pozisyonuna alın.
Ağam bu bize bir şey yapmayacak galiba. Baksana evlere bakıyor.
Ne? Ev mi bakıyor? Şimdi şöyle bir evimiz var. seksen metrekare merkezi şömine. İki aylık depozit alıyoruz yalnız.
Aa, Mahmut Tuncer.
Evet benim.
Kime diyorum? Kendi aranda konuşma. Kendi aranda konuşma.
Pardon hocam.
Akoru gitmiş bunun.
Kaçarken koşun.
Ay, nereye kaçacağız?
Bakın bu patika yolu takip edin. Karşı dağlar vallahi tehlikeli. Her taraf jandarma kaynıyor. Sağ ol Mahmut Tuncer. Yiyorsa açın lan. Erkekseniz açın. Açsanıza lan. Kolay gelsin abi, saygılar.
Ben Gültekin'in bu ekibe liderlik yapabileceğini düşünmüyorum.
Yürü lan.
Ah!
Fırıldak Ailesi bu akşam televizyonda ilk kez T V sekizde.